Sucuk, sosis ya da salam. Ama mutlaka selam.
İnce ince yağmur yağarken Almanya'da, Gurbet Hikayeleri ekibi olarak biz de yeni bir program çekmek üzere yine yollara düştük. Gurbet Hikayelerinde bugünkü durağımız Almanya'nın Bayern eyaletine bağlı Elsenfeld şehri. elli yıl önce Avrupa'nın dört bir yanına işçi olarak gelen dedelerimiz, memleketlerine tekrar dönemeyeceklerini anlayınca, bulundukları Avrupa şehirlerinde ibadetlerini gönül rahatlığı ile yapabilecekleri camiler açmaya başlamışlar. Ama bu camiler ilk zamanlar genellikle bodrum katlarda, güneş görmeyen yerlerde hizmete açılmış. Yıllar geçtikçe sayıları artan vatandaşlarımız, çocukların, gençlerin, hanımların ve büyüklerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek mekanlara ihtiyaç duymaya başlamışlar. Bu ihtiyacı karşılamak için de daha büyük mekanları cami olarak kiralamışlar veya satın almışlar. Bugünkü programımızı gerçekleştireceğimiz Elsenfeld şehrinde yaşayan vatandaşlarımız da yirmi yıl kadar Bodrum'da güneş görmeyen yerlerde namazlarını kılıp çocuklarını okuttuktan sonra el ele vererek üç yaşındaki çocuktan yetmiş yaşındaki bir dedenin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir yapıyı inşa etmeyi başarmışlar. Gurbet Hikayelerinde bu hafta bu güzel yapının açılışında yaşananları ve bu caminin ve kültür merkezinin yapımında maddi ve manevi her türlü katkılarda bulunmuş vatandaşlarımızın duygularını sizlere aktaracağız.
Yıllarca bir bodrum katında namazlarını kılan Elsenfeld Fatih Camii cemaati, yeni binalarına kavuşmanın heyecanı ile bir cuma öğleden önce cemiyet binalarının açılışı için hep birlikte çalıştılar. İçerisinde ana sınıfından çocukların dini bilgilerini öğrenecekleri sınıflara, gençlerin oturup sohbet edebilecekleri lokalden vatandaşların namazlarını rahatça kılacağı camiye kadar her bölümüyle mükemmel bir mekanın açılışı için gurbet hikayeleri olarak biz de Elsenfeld Fatih Camii'ne vardık. Yağmur hafif hafif yağarken Elsenfeld Fatih Camii'nin açılış programı başladı. Programa Miltenberg Kaymakamı Roland Schwing, Elsenfeld Belediye Başkanı Matthias Luxem, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Genel Başkanı Yavuz Çelik Karahan, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Hessen Bölge Başkanı Mehmet Ateş, Elsenfeld'deki bütün okulların yöneticisi Harald Frankenberger, Elsenfeld'de okul, polis ve itfaiye yetkilileri, papazlar ve çok sayıda davetli katıldı. Açılış programının sunuculuğunu Elsenfeld Fatih Camii'nde yetişmiş ve şimdi de cemiyet hizmetlerinde hep en ön saflarda yer alan Bekir Güzel yaptı. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Elsenfeld Fatih Camii İmam Hatibi'nin okuduğu Kur'an-ı Kerim'le program başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Hüden lil muttaqin.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Elsenfeld Fatih Camii İmam Hatibi'nin bu güzel Kur'an tilavetinin ardından kürsüye Türk-Alman Kültür Derneği Elsenfeld Fatih Camii Başkanı Bilal Sargın davet edildi. Programa katılan davetlilere teker teker teşekkür ederek konuşmasına başlayan Başkan Bilal Sargın, cemiyetlerinin şu anki durumuna nasıl geldiğini kısaca anlatarak konuşmasını tamamladı.
Sayın Türk ve Alman dostlarımız, hepinize hoş geldiniz der, saygıyla selamlar. Bu sevinçli günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. seksen altı yılında küçücük bir yerde başladığımız ibadethanemiz yirmi kusur sene Bodrum'da, Keller katta devam etti. Böyle bir kültür merkezimizin Elsenfeld ve civarında yaşayan Müslümanlar ve cemaatimiz olarak ihtiyaç olduğunu karar vererek mescitlere Allah'ın, Allah'a ve ahiret gününe inananlar, iman edenler, imar ederler, tamir ederler, yaparlar ayet-i kerimesini kendimiz düstur edinerek böyle bir yapının yapılmasına karar verdik. Şu an için açılışını yapmakta olduğumuz Elsenfeld Fatih Camii'mizin Müslümanlara ve Elsenfeld'lere hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Kültür merkezimizin yapımında emeği geçen başta İ G M G, E M U K, Elsenfeld Belediyesi, Landrat, polisimiz, itfaiyemiz hepsine teşekkürlerimi arz ederim. İnsanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir hadisi şerifini düstur edinerek birlik ve beraberlik içinde nice hayırlı hizmetler yapmayı Mevlam nasip etsin. Saygı ve selamlarımı sunarım.
Elsenfeld Fatih Camii'nin önünde başlayan program, yağmurun şiddetini artırması üzerine caminin salonunda devam etti. Selamlama konuşmalarının ilkini Miltenberg Kaymakamı Roland Schwing yaptı. Kaymakam Schwing konuşmasına yirmi beş yıl önce yaşadığı bir olayı anlatarak başladı.
Türkische Mitbürgerinnen und Mitbürger, verehrte Gäste.
Konuşmanızda cami inşaatında daha her şeyin bitmediğini, bunun için bizlerden özür dilediğinizi söylediniz.
Sie haben vorhin entschuldigend gemeint, bei unserer Begrüßung, es ist noch nicht alles, es sind noch Details zu machen, unter anderem auch der Außenputz.
Ben de yirmi beş yıl önce evime taşınırken aynen bu caminin dışı gibi sıvası daha bitmemişti evimin.
Ich kann Sie beruhigen, als ich vor fünfundzwanzig Jahren mit meiner Familie in unser Wohnhaus eingezogen bin, auch noch keinen Außenputz.
Ama biz o evde çok rahat ettik ve mutlu bir hayat sürdük.
Wir haben uns trotzdem sehr wohl gefühlt, die ganze Zeit.
Aynı rahatlığı sizin de yaşamanızı diliyorum.
Bu caminin yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür eden Kaymakam Schwing, bu tarz yerlerin entegrasyona çok faydalı olduğunu belirterek konuşmasını sürdürdü.
Der zur Eröffnung des Gemeindezentrums des türkisch-deutschen Kulturvereins Elsenfeld, natürlich im Namen des Landkreises, des Kreistages sind ja einige Kreisräte auch hier, und der Landkreisverwaltung sehr herzlich gratulieren. Ich freue mich wirklich, dass Sie heute die Vollendung eines schönen und, gehe davon aus, auch funktionalen Zentrums hier in Elsenfeld feiern können.
Bu derneğin açılışı için hem şahsım hem de kurumum adına hepinize teşekkür ediyorum. Kendimi çok mutlu hissediyorum caminin buraya açılmasından dolayı. Müslümanların ülkemizde camiler açması çok normal.
Meine Damen und Herren, wenn Muslime in Deutschland Moscheen errichten, dann ist das aus meiner Sicht, wenn man es mal genau achtet, ein Zeichen der Normalität.
Bu durum kaldıkları ülkeye bağlılıklarını gösteriyor. Çünkü inşa eden bir topluluk gitmeyi değil kalmayı düşünür bu ülkede.
Es steht für ihre Hinwendung ihrer neuen Heimat, denn wer baut, der hat nicht vor, wegzugehen, der hat vor, zu bleiben.
Elsenfeld'de kim bir cami yapıyorsa burasının onun memleketi olduğunu gösterir. Bu derneğin yapılması ve derneğin içinde caminin olması
Der bleibt auch. Wer hier in Deutschland, hier in Elsenfeld, im Landkreis Miltenberg baut, zeigt, dass er ein neues Zuhause gefunden hat.
izolasyon olarak görülmemeli. Tam tersine integrasyonun bir göstergesidir bu durum. Caminin bu açılış gününe kadar çok sıkıntılar yaşandı.
Ein Zuhause, in dem er wohnen, arbeiten und seiner Religion nachgehen möchte.
Cami inşaatının izni konusunda bazı olumsuzluklar oldu.
Die Errichtung und die Eröffnung dieses neuen Gemeindezentrums mit einem Gebetsraum ist deshalb alles andere als ein Symbol der Abgrenzung.
Ama bu sıkıntıları aşmak için çok çaba harcadık. Ve bu durum Elsenfeld halkının birlikte yaşamak konusuna verdiği önemi gösterdi. Birbirimize anlayış ve hoşgörü ile yaklaşıyoruz.
Sie bekundet vielmehr Integration.
Durum böyle olunca aramızdaki korkular yerini anlaşmalara bıraktı.
Bei diesem Anlass muss auch einmal noch ein Blick, ein kurzer Blick zurückgeworfen werden.
Bu tecrübe bize şunu gösterdi ki Almanya'da Müslümanların cami açması çok normal bir durum.
Es ist sicherlich auch in Deutschland noch nicht Routine und alltägliche Arbeit, einen Moscheebau oder ein Kulturzentrum mit Moscheebau zu genehmigen.
Çünkü bu ülkede din özgürlüğü var ve herkes dinini özgürce yaşayabilmeli. Özellikle beni mutlu eden bir başka konu da inşa edilen bu yeni binada sınıfların da bulunuyor olması.
So war dies auch hier in Elsenfeld. Sicherlich zunächst kein ganz einfacher Prozess, der durchlaufen werden musste, um heute diese Einweihung vornehmen zu können.
Bu sınıflarda dil ve ev ödevleri yardımcı kursları olacak. Bu kursların olması bizim için en büyük kazanımdır. Bu durum integrasyonun en büyük kanıtıdır bence.
Es aber, lag aber auch ganz entscheidend daran, dass der Markt Elsenfeld von Beginn an Transparenz
Bu yeni dernek vasıtası ile herkes Almanca öğrenecek. Çünkü Almanca bilmek onlar için bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum.
bemüht war. Diese Form der offenen Kommunikation, diese Form der offenen Kommunikation hat dazu beigetragen, dass Ängste und Vorbehalte abgebaut wurden, gegenseitiges Verständnis nach und nach gewachsen ist.
Buradan herkese şöyle seslenmek istiyorum son olarak. Bu derneği integrasyon konusunda bir imkan olarak görün ve bu caminin ve derneğin burada açılmasına karşı çıkanlara en güzel cevabı siz verin.
Es ist auch das Bewusstsein entstanden, dass es eine Selbstverständlichkeit ist.
Kaymakam Şiving, caminin ve kültür merkezinin önemine değindiği konuşmasının bitiminde, cemiyet çalışmalarında kullanılmak üzere Elsenfeld Fatih Camii Başkanı Sargın'a hediye olarak bir çek verdi. Selamlama konuşmasını yapmak üzere bu sefer kürsüye Elsenfeld Belediye Başkanı Matthias Lüksem davet edildi. Konuşmasına bu güzel merkezin yapımında emeği geçenlere teşekkür ederek başlayan Belediye Başkanı Lüksem, bu açılan cami ile komşuluklarının daha da iyi olacağını ve bu yeni yerin herkes için bir kazanım olduğunu söyleyerek konuşmasını sürdürdü.